Gecko's Garage!
Ah, ne güzel güneşli bir gün. Vay canına, bu da ne böyle? Oo!
Bu kocaman balonla tamirhanem kilometrelerce uzaktan bile görülebilecek. Bu da kim olabilir? Meşgulüm. Max? Lastiklerin mi patladı? Oh, pekala.
Ha, bir dakika. Gelincik Max'in lastiklerine hava basmıyor. Balonda kullandığı helyumu koyuyor. Demek ki...
<laughs>
Ha, merak etme Max, geliyorum. <laughs> Hey! Tornavidalar aşkına yardım edin.
Neden benim hatam oluyormuş?
Oh. Sakın panik yapma Max. Bir şeyler düşüneceğiz artık. Max! Lastiklerinden biraz hava boşaltabilirsem bir balon gibi kayıp gidebiliriz. Oh. Oh. İşte oldu Max. Şimdi doğru tamirhaneye. Oh. <laughs> İşte tamamdır Max. Eskisi gibi oldu.
Reklam balonum hazır olduğunda o Gecko'ya gününü göstereceğim. Oh!